Elektrik blue çiftlerimiz. Bunlar damızlıklarımız. Katil salyangozlar, Helenaların üretim tankı. Ramşonları yiyorlar. Ramşonları yiyerek besleniyorlar. İçerisi zaten ceset dolu. Böyle gösterirseniz ramşon mezarlığı olmuş içerisi artık. O derece. Bunlar Ensar kardeşime hediyelerim. Ayırdım. Erkek Lepistes Dark Blue, dişinin biri Dark Blue, diğer dişi Dark mı elektrik mi hatırlamıyorum. Bunlar çünkü hastalanmıştı. Tedavi ettim bu balıkları, dişileri, erkeği, erkeği değil. Dişiler iç parazit olmuştu. Tedavi ettim, iyileştiler. Hatırlayamadım onları. Onları Ensar kardeşim havuza atacak. Havuzda çoğaltacak. Yavruları büyüyünce belli olur. İkisi de darksa ırk kırılmamış olacak. Çok güzel olacak. Altta dark damızlıklarımız var. Sepet sistemi. Alt taraf. Elimi soktuğum zaman hepsi toplanacaklar. Şöyle elimi sokuyorum. Hepsi elimin etrafına gelecek. Yem verirken bu şekilde geliyorlar. Hiç korkmuyorlar. Evet. Onlar da damızlıklar bayağı iriler. Yavruluk sistemi bu şekilde. Ve bu yavruluğu F X BioLife'ın F X beş modeli. Şu üstüne tutalım. Şu su verme. Akvaryumdaki suyu alttaki süngerden süzerek temiz suyu veriyor. Yanlardan taşan suyu süngerin içinden tahliye ediyor. Balıklar düşmesin diye yanlara iki sünger koyulmuş. Arka altı da bir sünger koyulmuş. Temiz su girişi sağlansın diye. on numara. Bir sene önce çıktı. Bir senedir kullanıyorum. Süper. Diğer yavrusunu hepsini iptal ettim. Ramşon damızlıklarımız. Ramşon e, yumurta bıraktılar. Kırmızı ramşonlarımız. Şu an yumurtanın çıkmasını bekliyoruz. Elma salyangozlarımız boylandırma tankında. Su piresi tankımız. Gösterelim şöyle yakından. Su pirelerimiz. Burası su piremiz. İki tane su piresi havuzumuz var. İçeride, kapalı alanda, dışarıda. İki tane de dışarıda var.
Dark Blue yavrularımız bir aylık, yirmi yirmi beş günlük. Dark Blue yavrularımız bir buçuk aylık. Sky Blue yavrularımız, Sky Blue'lar çok hızlı büyüyor. iki aylık değiller fakat Dark'lara ve Elektrik Blue'lara bakarak iki aylık boyutuna gelmişler. Sky Blue yavrularımız on günlük, tahminen on on iki günlük. Japon Blue yavrularımız yüz elliye yakın orada var. Bu arada gri elma salyangozlarımız, sarı elma salyangozlarımız,
Efendim,
Asolena spixi salyangozlarımız yumurtaları cama yapıştırıyorlar.
efendim abi. Buyur abi. Ne yapalım? Takılıyoruz abi.
Asolena spixi yavrular
Hı.
yeni çıkmaya başlamışlar yumurtadan. Yavrularımız büyük tanklara geçecekler burada çıkardıktan sonra.
Ha, tamam, evet abi.
Gri renk ramşon havuzumuz.
Yok abi. Yok abi.
Kırmızı renk ramşon havuzumuz.
Tamam abi.
Bir hafta on günlük elma salyangozu havuzumuz. Yaklaşık burada bin tane kadar var. Boy boy satılacak buradan. Burada balıklarımız vardı, çalışmamız vardı. Kırmızı göz lepistes, erkek lepistes arama çalışmalarımız vardı. Bulamadık. Ee, boşalttık bunları. Burayı. Elma salyangozlarımız kaldı içinde. Onun haricinde yine e, elma salyangozu boylandırma tankımız. Blackwater su var burada. Şöyle göstereyim. Kavun ziyafeti yapıyorlar. Dut yaprağı veriyorum. Dut yaprağından ciddi e, güzel Blackwater su oluşturuyorum. İlk kez kavun verdim. Kavunu verdikten sonra suda bulanıklık oldu. Hiç hoşuma gitmedi. Su değişimi yapılacak. dörtte üç değişecek. Ee, ve bir daha kavun verilmeyecek. Bu su hiç hoşuma gitmedi çünkü bulandı. Ve içinde e, göremiyoruz. Şöyle herhalde şurada bir tane gördük. dört buçuk beş aylık Japon blue'lar var içinde. Şöyle tıkladığımız zaman gelecekler. Yeme alışıklar çünkü.
Şuradan da yapabilirsin. Şöyle üst, üstten de çekebilirsin. Evet. Yaptığımız zaman geliyorlar. Böyle bir eğitim verdim balıkların hepsine. Yaptığım zaman geliyorlar. Evet. Benimki ticaret ama hastalık. Alt katta yine elektrik balığı yavrularımız var. Orası da bir buçuk ay, bir ayla iki ay arası diyelim. Orada bayağı bir fark var çünkü. Hem bir aylıklar var hem iki aylıklar var. Orası biraz karışmış. Ayırmamız lazım. Vakitsizlikle ayıramamışız. Gamlusyalar. Buraları herhalde gösterdik. Minare salyangozlar. Şöyle gösterelim. Minare salyangozlar. Aynı zamanda canlı doğuran salyangozlar. Benim bildiğim canlı doğuran tek tür salyangoz. Onun haricinde kaplumbağamız. Ninjamız burada. Çok şımarık. Çok da heyecanlı. Bugün yirmi tane gamlusya yedi. Tek öğünde yirmi gamlusya. Akşam yemek vermeyeceğim. Burada solucanlarımız var. Solucanları ben bitirdim. Ee, bir daha bakmayacaktım. Fakat orada kalmış yirmi otuz tane. Onları da içeri koydum. Burada süpürgemiz var. Kapalı alanda yine e, işe yaramayan suları döküyorum buraya. Orada dip çekimden yaptığım suları döküyorum. Çok bakımsız bir yer olmasına rağmen burada daha çok oluyor. Süpürgesi. Burada un kurdu kupalarımız var. Şöyle gösterelim. İlk böceğimiz çıkmış. Böcek evresine geçmiş. Bunlar sonra kahverengi oluyorlar. Sonra siyaha dönüyorlar. Burada kupalarımız. Bunu nemlensin diye koydum bunu. Bunu koyuyorum. Nemli ortamda çıkmaları kolaylaşıyor. Ortam nemli olmazsa kuruyor kupalar. Bu arada dışarıya çıkalım. Evet. Un kurtlarımız kupaya dönmüş. Yetişkinler. Buradan hem satıyorum hem bıldırcınlarıma veriyorum hem kaplumbağama veriyorum. Şu, şu köşelerde çok toplanıyorlar. Buranın artık hasadı bitmek üzere.
Bir tane de böceğimiz var burada. Onu da alırız. Bunlar ters döndüğü zaman düzelemiyor. Bunlara yumurta viyolü koyuyoruz kutuların içine. Çünkü ters dönemezse ölüyorlar. Burada bıldırcınlarımız var. Şöyle yukarıdan da çekelim bakayım. Evet, karanlığa kaldığımız için güzel bir çekim olmadı ama olsun. Şöyle yukarıdan da gösterelim. Evet. Şöyle görmüş olduk. Dört tane bıldırcınlarım var. Yumurta alıyorum. Sabahları kahvaltı yapıyorum. Güzel oluyor. Burada e, pistiyalarımız var. Fakat ciddi bir şekilde su piresi oluşmuş. Şöyle bir yandan tutuyorum. Ciddi bir şekilde su piresi. Dün akşam hasat etmeme rağmen bayağı da hasat ettim. Ona rağmen bayağı çok var. Burası çok sıcak. Bu kadar olmaması lazım. Fakat pistiyalar ısıyı tutmuş. Çünkü derecemiz var şurada. Şöyle evet gösteriyoruz. Pistiyaları. Şu dereceyi de göstereyim Ensar. Ben bugün baktım otuzdu. Şu an yirmi sekiz mi? otuz. yirmi dokuz otuzlarda. Yakınlaş. Yakınlaşmış mı? Evet, şu, şu an tam gördük otuz. otuz derece. Burada da bir havuzum. Burası yeşil su havuzumuzdu. Buraya biraz pistiye attım. Burayı istila ettiler. Burası temizlenecek. Komple boşalacak. Hediye olarak verdiğim pistiyalar bunlar. Burayı komple vereceğim. Yukarıdan da göstereyim. İsteyen arkadaşların hepsine buraya ücretsiz sahiplendirilecek bunlar. Çok miktarda var. Burada test kovamız var. Pistiyaların kökünü kesmiştik. Şu an dikilme gökyüzüne doğru daha fazla. Aşırı derecede gökyüzüne doğru dikilmiş kafaları. Pistiyanın kökü kesilir mi? Temmuz ayında kesiliyormuş. Burada stres havuzumuz. Buradan satış yaptığımız bir havuz burası. Kova yani bir eskiden kullanılan banyo kovalarından. Burası yeşil su oluşturuyoruz burada. Yine burada yeşil sularımız var.
İki tane. Bunlara sineklik takmıyorum. Bugün taktım. Sebebi içine birer tane e, kedi balığı attım. Çünkü sivrisinekler larva bırakmış. Ciddi bir larva vardı. Kedi balığı atlamasın diye bunları koydum bugün. Dün akşam koydum. E, bayağı bir temizlemişler. Biraz da ostrakot var. İki gün daha kalacaklar. Tamamen temizlendikten sonra tekrar açacağım onların. Sineklik kapaklarını çıkaracağım. Böyle fırçaya topluyoruz mikrokurtları. Sonra bunu yavrular olduğu akvaryuma batırıyoruz. Hepsi bu kadar. Onlar düşüyor ve yirmi dört saat canlı kalıyor aşağıda. Kolay kolay ölmüyorlar. Acıktıkça yiyorlar, acıktıkça yiyorlar. Akşam da bitkisel yem veriyorum onlara. Ee, niye? Hazmı daha kolay olduğu için, gece dinlenecekleri için ihtiyaçları olan bitkisel yemi veriyorum. Gündüz protein, akşam bitkisel yem. Bu şekilde daha hızlı büyüyorlar. Artı sonrasında e, grindel kurt veriyorum. Burası biraz karanlık kaldı. Şöyle açalım. E, grindel kurt veriyorum. on beş gün mikro kurt. yirmi gün yirmi güne kadar verilebiliyor. yirmi gün sonra grindel kurt. Bir ayı geçtikten sonra beyaz kurt. Biraz daha içeriye getir. Evet. Üst üste koydum orada. Burası soğuk tutmamız gerekiyor. Orada buzlar var. Strafor kutunun içinde. Strafor kutuyu da çekelim uzaktan şöyle. E, strafor kutunun içinde tutuyoruz ki onlar on beş derece, on altı derecelerde çok hızlı ürüyorlar. Ve aynı zamanda e, yavruların içinde pireler oluyor. Bunu da neden koyuyoruz? Pireler doğurduğu zaman yavru balıklar hemen onların yavrularını yiyor. Günlük her gün kurt ve su piresi yemiş oluyorlar bu sayede. Bir ay boyunca, bir aydan sonra su piresi devam. Burada da su pireleri var içinde. Bir buçuk ay boyunca sürekli her gün su piresi ve kurt yiyorlar. Bir aydan sonra da beyaz kurta geçiyoruz. Bunlar hala mikro kurt yiyor. Moskova Dark Blue. Burada Moskova Dark Blue bir buçuk aylık. Bunlar e, beyaz kurt yemeye başladılar. Üsttekiler Japon Blue yavruları. Ha, bunu yakmayalım. Çok şey yapıyor.
Burada Sky Blue dişimiz var. Sky Blue erkeğimiz var. Doğuracağı için ayırdım. Şurada bir tane sazanımız var. Geçen hafta yakaladım gölden. O da arkadaşımın, fakat kovadan atladı zannetti. Alamadı. Ee, göremediği için bende kaldı. Vereceğim. Burada karidesler var. Burada yarasa kulak salyangozlarımız var. Burada yarasa kulak salyangozlarımızın yeni çıkan yavruları. Gambusya elektrik blue yavruları bir buçuk aylık. Şurada dikence balığı var. Arkadaşlar hediye geldi. Üç tane dikence var. Bir tanesi şurada görünüyor. Endemik bir türdür. Bizim Türkiye'nin yerli türlerinden. Şurada çekebildim mi onu? Ha, orada evet, çektik şimdi. Ee, yine elma salyangozlarımız. Burası e, ölçüm yaptığım elma salyangozları. İlk doğduğu zaman resmini çektim. Ee, bunların. Bugün yirmi sekizinci gün. Bugün de çektim. Büyüme hızlarını e, burada gösterebilmek için bunları daha sonra videolarımda yayınlayacağım. Şu boylarda ortalama. Yanına elli kuruş koyarak çekiyorum. beş kuruş koyarak daha iyi belli oluyor. Bunun haricinde kedi balıklarımız Afrika'dan gelen, yerli değil, Afrika'dan gelen kedi balıkları. Bizim Türkiye'deki yayın balıklarına benziyor. Aynı familyadan ama yayın balığı değil. Yayın balığında iki bıyık alt çene, iki bıyık üst çenede olur. Bunda dört bıyık alt çenede, iki bıyık üst çenede. O yüzden yayın balığı değil. Elektrik blue yavrularımız iki aylık. iki ayı geçmişler, iki buçuk aylık olmuşlar. Çünkü dişi erkek artık belli oluyor. Ayırma zamanı gelmiş. Elektrik blue dişilerimiz, çiftlerimiz, dişilerimiz değil, elektrik blue çiftlerimiz. Bunları görenler balon balığı diyor. Lepistes'ten anlamayanlar balon balığına benzetiyorlar. Biraz çünkü iriler. Bakımlı balıklar.